Bayram nedeniyle e, sevdiklerimizin yanına geldik. İçin Kocaeli'ye, annemizin yanına geldik. Bu bayramda biliyorsunuz iki senedir pandemi olduğundan dolayı hep hüzünlüydü bayramlarımız. Ama şimdi buradayız. Şimdi eşim, çocuğumla beraber alışverişe çıktık. Bayram alışverişini yapıyoruz. Bayramı çok özledik. Yani iki senedir burnumuzda tutuyor. Bu pandemi sürecinde e, çok badireler atlattık. E, Covid olduk. Bir süre evimizde filyasyon ekiplerinin sayesinde evimizde karantinada kaldık. Ama şimdi e, bayramı çok iple çekiyoruz yani şu anda. İnsanların aşılarını yapması lazım. Bilinçli bir şekilde çok fazla kalabalıkta kalmamaları lazım ve maske, mesafe kuralını uymaları lazım yani. Türk milletinin bayramı kutlu olsun. İnşallah nice güzel bayramlara diliyoruz.
Pandemiden dolayı e, hakikaten e, maddi manevi çok büyük sıkıntılar yaşadık. Ben kendim müzisyenim, yani işlerimize gidemedik. Diğer arkadaşlarımız da işlerine gidemedi. Eve kapandık. Geçen Şeker Bayramı evdeydik. Hakikaten büyüklerimize ziyarete gidemedik. Ancak telefondan ulaştık. O da tabii bizi mutsuz kıldı. Ee, bu Kurban Bayramı biraz daha e, pandemi düşüşe geçti. İnsanlarımız şimdi daha rahat rahat alışveriş ediyor. İnşallah Rabbim e, bu bayram bize böyle e, büyüklerimize gideriz. Bayramlarını kutlarız. Ondan sonra çoluk çocuk parklara, bahçelere gezmeye getiririz. Sanırım ki bu virüs de biter. İnşallah herkes rahat rahat işine gücüne gider. Bunu diyorum. Hijyene dikkat edelim. Maskemizi kullanalım. Mesela şimdi tatile gideceğiz. Hakikaten orada da büyük sorun olacak yani. Onun için hijyene ve e, maskemize takmamaya devam edeceğiz. Mesela ben aşı oldum ama aşı oldun diye maskeni açmayacaksın. Bu yani çok önemli bir şey. Ve hijyene, maskeye dikkat etmesi lazım.